Küçük.
Hangi bebeği seviyorsun?
Bu bebeği çünkü bunlar çok küçük. Anne bak. Başka bir şey daha var. Anne bunu verir misin şunu? Baba biri. Hayır artık. Ay, altı. Aa, bu doktor.
Gel gel.
Doktor olmuş doktor. Bak arkadaşlar size daha bir bebek getirdim.
Aa,
Bunun yeri yok.
Baby Alive.
Ya ben, ben geleceğim buraya.
Arya hangisini en çok sevdin?
Ay bana geleceğim. Bunu, beş onu, beş onu.
Üçünü de mi sevdin?
Ne üçünü de. Çok tatlı.
Kıyamam ben. O ne peki? Barbie mi?
Ben doktorum. Ben bir doktor.
Aa, evet doktor olmuş o.
Bak. Ben çok tatlı doktor olmuş. Hem de Barbie'lere bakıyor.
Bakayım.
Dı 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 dı.
Hadi tanıştır onları diğer bebeklerle.
Dı dı.
Diğer bebeklerle tanıştır.
Anne bak, bak doktor öptü bebekleri.
Beni öptü. Evet. Hadi tanıştır bunları. Merhaba. Arya en çok hangisini sevdin? Hangisini alalım sana?
Bunu ve şunu ve şunu ikisini de sevdim.
<laughs> Hepsini mi? O zaman birini teyze alsın, birini ben, birini baba alsın sana. Ne dersin?
Bir de abim alsın.
Hı? Abin de alsın. Sana bunları alalım biz o zaman.
Aa, bu Barbie çok tatlı. Gözünü şey yapıyor bak şöyle. Bak bak bak.
Ama en güzeli bu Nina'ya benziyor. Bak sana bakıyor. <laughs>
Bak gözlüğü bile var.
Aa, evet emziği de varmış.
Bir de bir de elbisesi var.
Başka neleri var?
Bak elbisesi var bir de.
Evet.
Ama başka bir şey yok.
Peki bunu sevdin mi? Erkek bebeği sevdin mi?
E, sen çok tatlısın. Sen de tatlısın. Bak elbise bile var. Çıkartalım mı bunu bari?
Evet, onu da çıkartalım.
Es. Bak ben de bari. Ben büyüdüm.
Aa, bu doktor var be.
<laughs>
Hemşire, hayır hemşire. Bak hemşire kıyafeti giymiş.
Doktorum doktorum.
Doktorlar böyle giyinmiyor, beyaz giyiniyorlar. Ama şu şekilde giyinenler hemşire oluyor.
Merak mı? Ama Barbie'nin elbisesi yok.
Evet.
Sadece koltuğda tek kalmış.
Hemşire. Hemşire kıyafeti giymiş galiba.
Ay bak çok tatlı bu Barbie. Barbie ne yapıyorsun?
Ne güzel bebekler varmış.
Kaçındırıyorsun beni.
Başka gel bakalım ne var.
Ay bak etek gibi tane. Aa, başka bir de bakın. Barbie bunu da, bunu da ben seviyorum. Çok tatlı.
Bunu mu istiyorsun?
Ha, şunu, şunu çok tatlı.
Al bakalım.
Hayır bu değil. Bu böyle yapıyor.
Bunu mu istiyorsun yani?
Aa, bu istiyorum. Bu havuz yüzüyor, yüzüyor.
Aa, güzel mi Barbie? Evet.
Yine ben oldu. Hadi bak tanıştılar.
Tanıştılar, ne yapıyorlar? Arkadaş mı olacaklarmış?
He arkadaşlar. Bak ben elimi böyle çekeyim.
Evet. Hadi gel şu oyuncaklara bakalım. Gelsin gelsin gelsin.
Ben de bakabilir miyim ben?
Ya ben alacağım.
Tamam ben de bakacağım. Oy. Hadi de bu bebek. Oy. <laughs> Bebekler çok tatlıymış. He?
Hadi gel artık alışveriş yapalım mı?
Bye. Hayır, ben bu bebekleri
Tamam, bay bay yap kameraya. Dik görüşürüz. Ben üç yaşındayım söyle.
bebek.
Hayır, ben üç yaşındayım. Benim adım Arya. Söyle.
Ben bu bebekleri sevdim.